Merhaba, ben Enes. Bugün iki tane fiyat performans projeksiyonu olan Blitzwolf'un VP1 modeli ve T6 modelinin detaylı bir karşılaştırma videosuyla beraberiz. İki projeksiyonun da detaylı olarak incelemelerini izlemek için yukarıdakiye basabilirsiniz. Yine projeksiyonların satın alma linklerini ve indirim kuponlarını açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Hadi şimdi testimize geçelim. Şöyle görebildiğiniz gibi bir miktar daha küçük yapıda VP1 modeli. Ele alındığında malzeme kalitesi olarak sanki VP1 modeli biraz daha iyi duruyor. Bu arada iki projeksiyonda 720p ama 1080p olarak çıktı verebiliyorlar. VP1 modelinde bir adet USB çıkışı bulunurken T6 modelinde iki adet USB çıkışı bulunuyor. İkisinde de görebildiğiniz gibi VGA girişleri mevcut. HDMI olarak birer tane girişleri bulunuyor. Yine ses çıkışları ve analog görüntü çıkışları da iki projeksiyonda da bulunuyor. Kontrol olarak da iki projeksiyonda da gördüğünüz fiziksel butonlar bulunuyor. Netleme halkaları olarak da VP1 modeli üst tarafa konumlandırılırken T6 modelinde bu netleme halkaları bu iç taraflara yerleştirilmiş. Yine önemli bir ayrıntı olarak Blitzwolf modeli 1 metre ile 3 metre arasında bir görüntü verebilirken T6 modeli 1 metre ile 5 metre arasında bir görüntü verebiliyor ve aynı mesafeye iki projeksiyonu da yerleştirdiğimiz zaman T6 modeli daha büyük bir görüntü veriyor. Yani daha uzağa yerleştirme imkanınız varsa burada T6 modeline yönelmeniz daha mantıklı olur. Şimdi detaylı olarak iki projeksiyonun da hazırladığım karşılaştırma videosuna geçelim. Bu iki projeksiyonu da ben vergiler dahil olarak Banggood sitesinden aldım. Herhangi bir şekilde kapıda bir vergi ödemedim. Direkt vergiler Banggood sitesi tarafından ödendi. Yine bu iki projeksiyonun da satın alma linklerini ve bulabilirsem indirim kuponlarını da açıklamalar kısmına eklerim. Oradan kontrol edebilirsiniz. Şimdi detaylı olarak hazırladığım iki projeksiyonun karşılaştırma videosuna geçelim.
Sonuç kısmına gelecek olursak sizin de videoda izlediğiniz gibi renk doğruluğu açısından bence T6 modeli biraz daha öndeydi. Videoya hoparlör testini eklemeyi unutmuşum ancak benim yaptığım deneyimlemede T6'nın hoparlörü daha dolgun ve daha yüksek sesli verdi. Yani hoparlör açısından da T6'nın daha iyi olduğu söylenebilir. Benim gördüğüm kadarıyla da VP1 modeli renkleri biraz daha böyle patlatarak veriyor. Yani daha aynı renk değil de daha biraz daha o renkleri koyulaştırarak veriyor. Daha da kıvamını arttırarak veriyor. T6 modeli ise renkleri olması gereken gibi veriyor. Yine aralarındaki bir fark T6 modeliyle VP1 modelini ikisini de aynı mesafeye koyduğunuz zaman T6 modelinden daha büyük bir görüntü alabiliyorsunuz. Projeksiyonların gürültü kısmına gelecek olursak da hem VP1 modelinden hem de T6 modelinden de benzer seviyede bir gürültü aldığımı söyleyebilirim. Bu fiyat bandındaki projeksiyonlarda genelde böyle bir miktar gürültülü çalışıyorlar. Ancak hani projeksiyonu bir kulaklıkta kullanırsanız veya bir ses sistemi bağlarsanız veya projeksiyonun çok yanına oturmazsanız bu sesten çok ciddi manada bir rahatsız edici bir ses değil. Benim gördüğüm izlenimler bu şekildeydi. Siz videoda gördüğünüz kadarıyla hangi projeksiyonu seçerdiniz? Yorumlar kısmına bunu belirtin. Yine dediğim gibi projeksiyonların satın alma linklerini açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Video işinize yaradıysa beğenmeyi ve yeni yayınlayacağım videoları kaçırmamak için kanalıma abone olup zil butonuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.